Marifetli Hanım 61 YouTube kanalımdan herkese selamlar hanımlar. Bugün çiçekli bir yazma kullanacağım. Yapacağım model gösterişli ve çok kolay bir model. Görmüş olduğunuz gibi 4 renkle yapacağız. Şöyle yazmamın çiçeklerine uygun renkler tercih ettim. Yeşil, yine gül rengim pembe, şöyle nar çiçeği ve yazmamın kendi rengini kullanarak güzel bir model oluşturacağız. Modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası 61 yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz hanımlar. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, zürafamızı geçtik. Şimdi hemen yine aynı renkle, yeşil rengimle devam ediyorum. Zürafamı tutturdum. Birkaç tane boş olarak zürafa ilerleteceğim. Üçüncü zürafamızın içerisine modelimizi kurmaya başlayalım. Üçüncü zürafamı şöyle yakından yine gösterelim. İçerisinden geri dönüyorum. Sola doğru düğümümü attım ve bu kısma 5 tane pırpır yapacağım. Pırpır boyutum şu yeterlidir. İkinci pırpırım. Şimdi son pırpırımızı da yapalım. Alt kısmı oldukça kolay. Bu pırpırı yaptıktan sonra zürafama iniyorum. Ve şu inmiş olduğum zürafayı da sayarak 10 tane zürafa ilerleteceğim. Yine düz bir şekilde hiçbir işlem yapmadan zürafama devam ediyorum. Benim gördüğüm modelde bu kısım yazmanın alt zürafasıyla, yani kenar kıvırma zürafasıyla gitmişti bu kısmı. Ben o şekilde model genelde yapmıyorum. Zürafanın üzerine yapmak daha kolayıma geliyor. O yüzden de bu şekilde zürafa üzerine tekrar geçiyorum. Şimdi şöyle sayalım kaç tane zürafa olduğunu. 2, 4, 6, 4 tane daha yapalım.
Evet, 10 taneyi tamamladım. 11. zürafamı yapıyorum. Yine içerisinden geri dönüp sola doğru düğümümü attım ve içerisine aynı şekilde 5 tane pırpır yapacağım ve devam ediyorum. Şimdi ilerleteceğim. Bir çiçek yeri daha oluşturacağım. Yani bir tane şöyle bir 5 pırpır daha yapacağım şekilde ilerletip oluşturacağım. Daha sonra modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet, şöyle 3 tane yerimi, yuvamı oluşturdum hanımlar. Şimdi pembe rengimle devam edeceğim. Öncelikle birinci yapmış olduğum pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Şöyle bir minik pırpır yapacağım. Orta boyutta daha doğrusu. Bakın bu yeterlidir. Görüntümde net şu anda ve şimdi zürafama devam ediyorum. Alt kısımdaki pırpırların üzerine zürafa geçiyorum. 4 tane zürafamı bu şekilde tamamladım ve ipimi başa alıyorum. Şöyle aynı yere tekrar batarak ikinci pırpırımı oluşturuyorum. Şimdi 3 tane zürafa gideceğim. Başa geliyorum. Tek zürafa kalana kadar bu şekilde devam ediyorum. Kenar kısımlara da şöyle pırpır yapmayı unutmuyoruz. İlk başlarına pırpır, daha sonra da zürafayla eksilterek devam ediyorum.
Tekrar geriye döndüm. Dördüncü kenar pırpırımı tamamladım. Şimdi bir zürafa yapıyorum. İçerisinden geriye döndüm. Üst kısma da yine 5. pırpırımı yapıyorum. Şimdi buradan bakın şöyle buradan direkt dördüncü zürafamı ipimi bağlayacağım. 1, 2, 3. Şöyle dördüncü zürafamın içerisine çok fazla çekmeden ipimi, şu kısım bozulmayacak, yani dik olacak şekilde ipimi bağladım gördüğünüz gibi. Şimdi hemen aynı yere batarak tekrar bir pırpır oluşturuyorum. Ve 4 tane zürafa ilerleteceğim. Başa geliyorum. Bu kısımda yaptığım işlemi uygulayacağım. Yine aynı yere batarak kenar ikinci pırpırımı oluşturuyorum. Ve eksilterek 3 tane zürafa yapacağım. Geriye döndüm. Pırpırımı yaptım. Şimdi son katımızı tamamlıyoruz. Evet. Üst kısma da bir tane pırpırımı yapıp buradaki işlemi bitirmiş oluyorum. İsterseniz şuraya da aynı şekilde bir tane daha işlem uygulayalım. Evet, mavi rengimi de yine buraya uygulayalım. Öncelikle baştaki yine pırpırımın içerisine ipimi sabitledim. Bir pırpır yapıyorum. Şuradaki geçişleri ne kadar kısa tutarsanız o kadar daha güzel görünecektir. Daha toplu duracak yaptığınız bademler. İkinci zürafam.
Evet, şöyle 4 tane zürafamı yine tamamladım ve geri dönüyorum. Gördüğünüz üzere çok kolay. Yani şu bademleri yapan bu modeli rahatlıkla yapabilir. Alt kısmı zaten çok basit pırpırdan oluşuyor. Üstü de bu şekilde gösterişli güzel bir model, kolay bir model. Yeni öğrenenlere kesinlikle tavsiye ederim, yapsınlar. Bakın şöyle yine 3 tane zürafamı tamamladım. Geri dönüyorum. Üçüncü pırpırımı tamamladım. Evet, burayı bitirmiş oldum. Şimdi yine şöyle 1, 2, 3, 4. zürafamın içerisine ipimi bağlayacağım. Ne çok bol olacak ne de çok sıkacağım. Bakın şu gayet yeterli. Yine aynı yere batıyorum. Bir pırpır oluşturdum. 4 tane zürafa ilerletiyorum. Gördüğüm modelde arası biraz daha açıktı bunun. Ben biraz daha yakınlaştırdım. Bu şekilde daha hoş duracağını düşünüyorum. Birkaç zürafa daha açık yapabilirsiniz alt kısmı yaparken. Ben 10 tane zürafa yapmıştım. 15 o şekilde de yapabilirsiniz. İkinci pırpırım, zürafamı tamamladım.
Evet, burayı da kesiyoruz ve buradaki işlemimizi tamamladık. Ben şimdi şuradaki rengimi de hemen tamamlayıp modelimin ütülü ve bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, ben modelimi bu şekilde tamamladım. Ütüledim de, bakın bu şekilde yine duruşu, modelin kendisi çok kolay, yapılışı çok zevkli. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Yeni öğrenenler de yine rahatlıkla yapabilirler. Açıklayıcı anlatmaya çalıştım. İnşallah hem videom hem modelim sizler için faydalı olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, desteklerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videom ile görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.